Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. İnsanlar yerleşik yaşama geçtikten sonra toplumsal düzeni sağlamak için belli başlı kanunlara ihtiyaç duymuşlardır. Yazıyı ilk defa kullanan Sümerler ilk yazılı kanunları hazırlamışlardır. Sümer kanunlarını örnek alan Babil Kralı Hammurabi yeni kanunlar yapmıştır. Hammurabi yaptığı kanunların etkisini artırmak için hukuk kurallarını ilahi bir kaynağa dayandırmıştır. Yani Tanrı'nın ona görev verdiğini iddia etmiştir. Şimdi o zaman Sümerler toplumsal düzene önem vermiş mi? Evet, çünkü toplumsal düzen için kanun var. Kanun için ilk yapan da Sümerler, o zaman önem vermişler. İnançlar hukuk kurallarını etkilemiş arkadaşlar. Burada onu görmüş olduk. Başka, Babil kanunları kendine özgü değildir. Neden? Çünkü Babil kralı bunu önce Sümerleri örnek alarak yapmış. Yazının icadı ile ilk hukuk kuralları yapılmıştır. Bakın ilk yazılı kanunlar nerede yapılmış arkadaşlar? Sümerler'de. Ama dedi mi? Yazı kullanıldığı için yapıldı. Hayır, yazı kullanılmış milattan önce 3200'lerde. Ama ilk yazılı kanunlar 2300'lerde milattan önce. Dolayısıyla bak bundan dolayı bu oldu demek çok zor. Ama ne dedi bak, yerleşik yaşama geçtikten sonra toplumsal düzeni sağlamak için evet ne doğurmuş? Yeni kurallar olmuş. O zaman yerleşik hayat yeni ihtiyaçları doğurmuş. O da toplumsal düzenin sağlanması ihtiyacı. Tamam. Dolayısıyla cevabımız burada D şıkkı olacak. Roma uygarlığında plebler ile patriciler arasında yaşanan sınıf çatışması aşağıdakilerden hangisinin gelişmesi üzerinde etkili olmuştur? Arkadaşlar, patriciler ile plebler Roma'da şimdi sınıfsal bir çatışma yaşıyorlar. Bu çatışmanın sonucunda 12 levha kanunları hazırlanıyor. Bakın ÖSYM bunu sordu son yılda. Tamam mı? 12 levha kanunları ve bu kanunlar günümüz Avrupa hukukunun da temeli olmuştur. Dolayısıyla Avrupa hukukunun temelinin atılması gelişmesi üzerinde etkili olan 12 levha kanunları, o da Roma'da patriciler ile plebler arasındaki çatışmadan kaynaklıdır. Buna göre Roma toplumundaki kadınlar ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir diye soruluyor. Bakın Roma uygarlığında kadın evlilik yoluyla erkeğin ailesine dahil olabilmesi için eşinin babasının hakimiyeti altına girdiğine dair bir sözleşme imzalaması gerekirdi. Yani bizim bugünkü tabirimizle kayınpederinin arkadaşlar hakimiyeti altına girdiğine dair bir sözleşme imzalayacak. Şimdi o zaman bu kadınlar Roma'da iktisadi alanda özgür mü? Yani ekonomik anlamda özgürler mi? Bununla ilgili bilgi vermedi. Evlendikleri kişinin ailesinin ama ne yapıyorlar? Evet, otoritesi altına giriyorlar. Artık onun hakimiyetini kabul ediyorlar. Boşanma hakkına sahip olup olmadıklarına dair yukarıda bir ifade yok. Ha böyleyse kesin boşanma hakkı yoktur demeyin arkadaşlar. Soruda onunla ilgili böyle somut bilgi arayın. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacak. Babillerde yer alan yukarıdaki hukuk kuralları göz önünde bulundurulduğunda yorumlarından hangileri yapılabilir diye sorulmuş. Bakın, her kim bir büyük ya da bir küçük baş hayvan, bir eşek ya da bir tekne çalarsa ve de bunların sıradan bir vatandaşa aitse çaldığı eşyanın değerinin 10 katını geri ödeyecektir.
Eğer hırsızlığı yapan kişinin geriye ödeyecek hiçbir şey yoksa da idam edilir. Babillerde yer aldı bu kural. O zaman ağır bir ceza var mı? En son bile olsa ne dedi? Bu bir çare var. O da idam. O zaman ağır bir ceza var. Fidye esası da var. Bak 10 katını geri ödeyecek. Hiçbir malı yoksa idam. O zaman fidye de var. Tamam mı? Çünkü bir mal ödeyecek. Başka kişilerin mal varlığının cezalar üzerinde etkili olduğu. Evet bak ne dedi? Malı varsa ödeyecek, yoksa idam. O zaman ceza üzerinde bu da etkili mal varlığı. Cevabım bu anlamda E şıkkı olur. Tarihte meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin kendi alanında ilk olma özelliği gösterdiği söylenemez diye sorulmuş. Arkadaşlar şimdi Babiller ilk anayasayı yapan doğru bir bilgi. Hammurabi kanunları için böyle geçer arkadaşlar. Sümerlerin çivi yazısı da yine ilk olma özelliğine sahip. İlk kullanan çivi yazısını Sümerler zaten tarih çağları bu başlatıyor. Mısırlılar da evet ilk güneş takvimini oluşturmuşlar. Lidyalılar da ilk kez para icat etmişler. Şimdi konumuz hukuktu. Geri dönüyoruz hukuka. Hititlerin yazılı kanunlar yapması ilk değil arkadaşlar. Kim yapmıştı ilk? Sümerler yapmıştı. Unutmuyoruz. Lagaş kralı Urgakina yapmıştı. Dolayısıyla bu alanında ilk değil. Cevap bu yüzden E olacak. Buna göre Hititlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir denilmiş. Hititlerde evlilik sözleşmesi yapılarak evli kadın ve erkek ile bu evlilikten doğacak çocukların haklarını kanun çerçevesinde korunmuştur. Şimdi Hititlerde ayrıca kadınlar işçi, ebe ve şifacı olarak bir takım işlerde de çalışmışlardır. O zaman kadınlar bakın çalışma hayatında yer alıyor. Her alanda kadın erkek, bakın her alan çok iddialı şu anda. Belli başlı şeyler söyledi ama her alan mı bilmiyoruz bu bilgiye göre. Kadınların burada siyasi hakları var mı? Arkadaşlar işte kraliçenin ya da başka bir şekilde kadınların böyle bir hakkının olduğunu devlet yönetiminde falan hakları olduğu ya da idarede söylemedi. Dolayısıyla cevabım yalnız bir, yani A şıkkı olacak. Buna göre Urkagina kanunları ile ilgili olarak, daha doğrusu Urkagina ile ilgili olarak hangisi söylenemez denilmiş. Şimdi Sümer kralı Urkagina arkadaşlar kötü yönetimden kaynaklanan yolsuzlukları ve halkın huzursuzluğunu gidermek için bir dizi adalet yasası oluşturmuş. Bu yasalarda önceki yöneticilerin, dikkat, rahiplerle işbirliği yaparak halkı sömürdüğünü açıkça belirtmiş. O zaman böyle bir yasa yapıp ve bu yasanın önünde de böyle şeyler söylüyorsa, arkadaşlar halkın güvenini kazanmak için adım attı mı şu anda? Ben size öyle kanunlar yapıyorum ki önceki sömürülen gibi değil demek istiyor. Tamam mı? Devlet kaynaklarının kötüye kullanımını önlemek istiyor mu? Evet, çünkü yolsuzluk var, sömürü var. O yüzden bunu engellemek istiyor. Halkın huzursuzluğunu gidermek istiyor. Devam. Bak yolsuzluğu söyledi burada zaten.
Başka, din adamlarını halk üzerinde baskı yapmasını önlemeye çalışıyor. Evet bak, daha önce işbirliği yapılmış rahiplerle ve halk üzerinde baskı kurulmuş. Bunu engellemek istiyor. Şimdi din ile devlet işlerini birbirinden bakın tamamen ayırdığı demiş. Tamamen, tümüyle, sadece, yalnızca gibi ifadeler biraz tarih sorularında sıkıntıdır. O şıklara ayrıca bir özen göstermeniz lazım. Burada zaten tamamen ayırdığına dair bir ifade yok. Ha evet, bir adım atmış. Belki rahiplerle işbirliği yapılmasının önüne geçmiş. Ama tamamen dinin etkisinden kurtuldu demek doğru değil. Onun için daha somut bilgiler lazım. Dolayısıyla cevabım çıktı ama diğerine bakalım. Evet, bir güven ortamı oluşturmaya çalışıyor. Önceki kanunlardan kendi yaptığı kanunun farklı olacağını belirtiyor. Cevap bu yüzden D şıkkı oluyor. Buna göre Roma hukuku ile ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Bakın mesela Roma'da köleler bir Romalıya fiziksel zarar verirse aynı suçu işlemiş özgür bir yurttaşa kıyasla 2 katı ceza öder. Ya hem kölesin bir de üstüne 2 kat ceza ödüyorsun. Demek ki senin toplumsal statüne göre cezalar verilmiş. Oldu mu? Kan davalarının görülmesinin önüne geçildiği. Arkadaşlar şimdi kan davasının görülmesinin önüne geçildiği falan burada söylenemez. Çünkü insanlar bunu bir daha hırs yapıp ya da başka bir şekilde tekrar kendileri bir ceza verme yöntemine gidebilir. Burada tam bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Önüne geçilmeye yönelik bir hareket var ama geçildi mi bilmiyoruz. Yönetim şeklinin hukuk kurallarını arkadaşlar mesela atıyorum yönetim şekli cumhuriyet. Burada bunu yansıttı mı bu? Ya da yönetim şekli arkadaşlar krallık. Yansıttı mı? Ya burada onunla ilgili yönetim şeklinin hukuku şekillendirdiğine dair bir ifade yok. Cevabım o yüzden A şıkkı olur. Bu gelişmeler Sümer ve Babiller ile ilgili durumlarından hangilerinin göstergesidir? Bakın Sümerler ve Babiller toplumdaki aile düzenini sağlam tutmak amacıyla evlilik, çocukların hukuki sorumlulukları, miras, boşanma ve aile içi ekonomik haklar gibi konularda çeşitli yasalar geliştirmişlerdir. O zaman bunlar bakın toplumla ilgili bir şeyler yaptılar. Aile düzeni vesaire. O zaman toplumsal düzeni sağlamak istiyorlar. Bir var. Bakın bunlara biz medeni hukuk diyoruz. Medeni kanun diyoruz, tamam mı? Medeni hukuk alanında yine çalışmalar yaptığını görüyoruz ama anayasa çalışmaları devletin yönetim şeklinin esasları belirlenir arkadaşlar. Yani başka bir kral da gelse şunun dışına çıkamaz. Şu gelse bunun dışına çıkamaz. Bunlar böyle yazılı hale getirildiğinde devletin yönetim şekli vesaire orada belirtildiğinde o anayasadır. Burada onunla ilgili bilgi olmadığı için cevabımız 1 ve 2 olur. Buna göre Türk töresi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Eski Türklerde yazısız hukuk kuralları olan töre, gelenek ve göreneklerden oluşmakla birlikte kurultay tarafından da hukuk kuralları belirlenebilirdi.
Ayrıca hükümdar ailesi dahil, bakın tüm yöneticiler ve halk töreye de uymak zorundaydı. O zaman hukukun üstünlüğü var. Yani yönetici kadro bile buna uyacak. Yönetici kadroya göre şekillendirilmeyecek. O zaman var arkadaşlar. Ülke yönetiminde söz sahibi olanların da hukuk kuralları oluşturabildi. Gel buraya. Ne dedi yukarıda kardeşim? Bak şimdi. Kurultay tarafından da oluşturulabiliyormuş hukuk. O zaman hukuk kuralları arkadaşlar burada yönetimde söz sahibi olan kurultay olduğu için olur. Dini kurallar töre üzerinde etkili mi? Gençler, gelenek, görenek. Var mı din kuralı yukarıda? Hayır. O zaman din kurallarının töre üzerinde etkili olduğunu şu an söyleyemiyorum. Söylenemez bu. Ama töreye tüm kesimler uymak zorunda. Bak bunu söyledi. Önemseniyor. Geçmiş yaşantı ve tecrübeler yine burada töre üzerinde etkili. Ne demek bu? Geçmiş yaşantılar gelenek ve göreneklerimiz oluyor arkadaşlar. Tamam? Ve tecrübeler. O yüzden de cevabımız C şıkkı oluyor. Hititlerin hazırlamış oldukları hukuk kurallarını toplumsal ihtiyaçlar doğrultusunda zamanla güncellemeleri ya da yenilerini eklemeleri Hitit kurallarının hangi özelliğe sahip olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar bakın, güncelliyor ihtiyaç doğrultusunda. Biz böyle yaptık, hep böyle gidecek demiyor. O zaman bu nedir? Bu dinamiktir. Hareket halindedir. Değişendir arkadaşlar. Yani dogmatik, sorgulanamaz değil. Yani gelenekçi, yani hep eskiye dayalı değil. Mutlakiyetçi, ben dedim oldu değil. Dini kurallara dayalı anlamı değil. Burada sürekli değişimi baz alıyorsa şu yukarıdakiler değil, dinamik olması, hareket halinde olmasını alırız. Cevap bu yüzden E şıkkı olur. Bunlar da cezaların bu kadar ağır olmasının amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir. Bakın Hun Türklerinde bir kişi eğer adam öldürmek amacıyla bıçağını sıyırırsa idam edilir. Hırsızlık yaparsa mallarına el konulurdu. Ayrıca bir suçluya hafif bir ceza verilecekse bir uzvu ezilir, ağır ceza verilecekse idam edilirdi. Ya caydırıcı ceza vermiyor mu? Şu an caydırıcı cezalar vererek bu kadar ağır olmasının sebebi işte toplumdaki huzuru sağlamaktır arkadaşlar. Bu olur. Hukuk kuralları herkes için eşit olarak uygulansın. Tamam, doğru bir şey ama ben burada şuna odaklanacağım. Cezanın bu kadar ağır olmasında bu gözetildi mi? Hayır. Yani ben herkese eşit olsun diye bu kadar ağır yaptım. Yani hafif cezayı da herkese eşit yapabilirsin. Ağır cezayı da herkese eşit yapabilirsin. Ama neyi arkadaşlar bak bir de engelliyor? Suçlu sayısının artmasını önlemek istiyor. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 yani C şıkkı oluyor.